Günaydın. Bugün çok güzel bir hava var. Ve üstüne bugün bit pazarı var. Şimdi hazırlandım. Çok tatlı oldum ya. Aa! Saçım çok anormal şekillendi. Onu çok beğenmedim. Ama bir şekilde oldu bence yani. Ne var? Gözlüğüm de güzel. Kıyafetimi burada nasıl göstereceğim? Kamera ayarlamalarından nefret ediyorum ya. Ya yapamıyorum yani. Ayakkabı olarak <laughs> babet giydim. Okey, tatlı görünüyorum. Şimdi gidebilirim. Sonra yürüyerek yola çıkıyorum. Yaklaşık on beş dakika sürüyor. Sonbaharda bu renkleri çok seviyorum. Burası çok büyük bir bit pazarı değil. Bizim mahallenin küçük bit pazarı diyebiliriz. Ama yine de bir sürü çeşit ürün oluyor. Mesela burada eski Mickey Mouse çizgi romanları var. Mesela doksan yedi yılından kalmış. Çok eski değilmiş aslında ama güzeller. Sonra bu küçük bibloları çok sevdim ben, fareli olanları. Burada plaklara bakıyorum ama ben hiç bildiğim bir tane bulamadım. Ee, eğer çok bilinen varsa ve ben bilmiyorsam burada rezil olmuş olabilirim şu an. Aslında benim bugünkü asıl amacım geçen sefer geldiğimde gördüğüm Monchhichi'yi bulmak. O yüzden onu arıyorum aslında. Burada çok korkunç bir palyaço var. Ee, böyle bir sürü ürün var. Şu kedili biblo da çok tatlıydı aslında. Sonra kürklere geliyorum. Ben vintage kürkleri çok seviyorum. Bu leoparlı olanı da beğendim gibi ama sonra almaktan vazgeçtim. Yani her zaman giyebileceğim bir şey değil. Benim diğer tutkum da vintage oyuncaklar. Özellikle ayıcıklar. Almancamın yettiği kadarıyla burada bunun, e, yani bir Aralık'ta son bit pazarı olacağını söylüyor. Sonrasında üç ay tatile gireceklermiş. Burada yine bir palyaço oyuncağı var. Palyaço Köln'de çok görebilirsiniz. Nedenini bilmiyorum. Bakmam lazım buna. Ama belki karnavalla ilgili olabilir. Yine biraz ürkütücü bir oyuncak bebek ve orada Alice çizimi var. Ben Alice'i de çok seviyorum. Çok güzel çiçek desenli bir çay takımı vardı. Çok tatlı duruyor gerçekten bu. Sonra başka, e, çay fincanları görüyorum. Kocaman bir, e, tablo vardı. Bu da güzeldi. Sonra ben bir euroya bu kupayı aldım. Çok tatlı duruyor bu da ya.
Bayağı uyguna yılbaşı süsleri ve yılbaşı ağacı vardı. Ben buradan ışık almayı düşündüm ama sonra çalışmaz diye korkup almadım. Burada plastik deniz kabuğu şeklinde böyle tabaklar vardı. Keşke bunları alsaymışım. Çok güzelmiş. Bu stand her seferinde güzel şeyler getiriyor. Benim favori standım burası galiba. Ya bu tabaklar da çok güzel değil mi? <gasps> Of. Benim Almanya'daki bit pazarlarında en çok sevdiğim şey yiyecek ve içecek şeyler bulabilmeniz. Gerçekten çok güzel bir imkan. Burada bazı ikinci el kıyafetler var ama ben hiçbirini beğenmiyorum genel olarak. Güzel şeyler olmuyor. Bu kırmızı çanta hoş gibiydi. Fena değildi. Buradaki pembe simli, e, kaset çalar aşırı hoşuma gitti. Bu kaset çalar mı C D, C D çalar galiba, emin değilim. Ama çok güzeldi ve burada elime sim bulaşıyor mu diye bakıyorum. Bulaşmıyor. Mükemmel bir ürün. Ve tabii ki Almanya'da olunca, e, Türklerden bir şeyler bulmamak imkansız gibi bir durum. Burada da bu kupaları görüyorum. <laughs> Bence çok güzellerdi. Burada kurabiye kutuları buldum ama içini açtığımda hala kurabiye göreceğimi beklemiyordum. <laughs> Aynı zamanda müzik de çalıyor. Çok sevimliler. Benim bu küreyi almam gerekiyordu. Bunu niye almadım hiç bilmiyorum. Bunu almam gerekiyordu. Bu kadar. Sanırım bu standtan, e, bir tane pin aldım. Pin koleksiyonu da yapıyorum. Bu da çok tatlı bir standtı. Ve tam gitmek üzereyken son anda bu monçiçleri yeniden buldum. Aynı gördüğüm monçiçilerde. Ben bir tanesini aldım çünkü diğerinin orijinal olup olmadığına emin olamadım. Ama bir yandan da ağlayanı orada bıraktığım için çok üzüldüm. Pazarın orada böyle, e, yol kenarında göl manzaralı bir alan var. Burası çok, yani yanında binalar falan var ama buraya girdiğiniz an bir anda ormanın içinde gibi oluyorsunuz. Biraz burada yürümeye başladım. İleride böyle küçük hareket eden bir şeyler gördüm ve yanlarına gitmek istedim. Bunlar tam ne bilmiyorum ama, e, sanırım kaz türü bir şeyler. <laughs> Ve bunlar daha yavruydu. Burada anneleri de var. Hayvanlarla Almanya'da böyle iç içe olabilmek beni çok mutlu ediyor. Şimdi buradaki manzaraya bakın. Evinize sadece on beş dakika uzaklıkta böyle bir manzaraya ulaşabilmek bence çok büyük bir lüks.
Burada aynı zamanda bir tenis kortu da var. Ee, burada tenise gitmeyi düşünüyorum aslında ama henüz bir bilgim yok burası hakkında. Eve dönerken böyle göç eden kuşları gördüm. Bu da çok güzel bir görüntüydü. Videonun sonunda aldığım ürünleri gösteriyorum. Umarım beğenirsiniz. Merhaba, şimdi eve geldim. Hava ne kadar güneşli olsa da e, rüzgar vardı ve biraz üşüdüm açıkçası. Neyse, şimdi benim aldıklarımı gösterme zamanı. İlk önce bu kupayı aldım. Sadece bir euroydu. Ben göstereyim. Böyle üzerinde bir kız ve köpek resmi var. Çok tatlı. Ondan sonra ne aldım? Şu pini aldım. Bunu göstereyim. Böyle bir pin. Hmm. Bu aralar pin koleksiyonu yapıyorum ve bilmiyorum, pinler çok hoşuma gidiyor ya. Çok tatlılar. Böyle çantaları falan bir sürü takmak, bez çantalarda çok güzel duruyor. Ve bugünün büyük olayı, yani bugün bu pazara gitmemin asıl amacı geçen ay gördüğüm iki tane Monchhichi'ydi. Ben geçen ay onları almadım. Resmini attım sadece Instagram'a story olarak. Ondan sonra bana dediler ki işte bunlar Türkiye'de çok değerli, bunlar artık üretilmiyor, Monchhichi çok popüler, işte on katı fiyatına satarsın falan. Öyle şeyler dediler. Ve ben almadığım için çok pişman oldum. Fiyatını da sormamıştım. Fiyatını sormadığıma pişman oldum, almadığıma pişman oldum. Neyse. Sonra bu ay olunca, yani bir ay sonra oluyor pazar. Ondan sonra dedim ki tamam, bu ay baktım ayın üçünde bugün gideceğim dedim. Bakacağım var mı? Hani yoktur diye düşünüyorum. Bayağı baktım, pazarı dolaştım dolaştım. Yok yani ve olmaması da çok normal. Hani başka bir pazarda satılmıştır. Hani bit pazarı sonuçta bu. Ama tam artık gidecektim. Son böyle dolanıyordum. Bunu gördüm. Ağlayan kardeşiyle birlikteydi. Ama ne yazık ki ben o ağlayan kardeşini almadım. İkisine on yedi euro dedi. İlk önce on dokuz dedi. Ondan sonra ikisine on yedi dedi. Tek on dedi. Neyse, sonra ben etiketlerini karşılaştırdım orada ve bunun etiketiyle aynı değildi diğerinin etiketi. Ee, o yüzden ve şey orijinal değil diye düşündüm etiket aynı olmadığı için. O yüzden almadım yani. Ama bir yandan da çok üzüldüm onları ayırdım diye. Ee, orada bir de suratı ağlıyor. Onu ağlayarak bıraktım falan. Biraz kendi kendime ajitasyon yaptım. Kendi kendime drama queenlik yaptım. Ama sonuç olarak bu orijinal Monchhichi'yi alıp geldim. on euroydu.
Bilmiyorum, çok tatlı gerçekten. Ama ben bu oyuncakları hiç bilmiyordum yani. Yani evet tanıdık geliyor ama hani bunun bu kadar orijinal, bu kadar popüler bir oyuncak olduğunu bilmiyordum önceden. Bayağı bir üzüldüm aslında diğer kardeş olmadan buraya eve getirdiğim için. Ama yapacak bir şey yok yani, bilmiyorum. E çünkü onu aldığımda da satmayacaktım muhtemelen. İkisi böyle yan yana duracaktı sadece. Ee, ve hani satmayacağım. Orijinalde değil gibi geldi. İnsanlara orijinal diye de satamam. Çünkü ben de sonra internette araştırdım. İşte e, Crying Monchhichi falan yazdım. Crying Monchhichi tag falan. Neyse ondan sonra baktım etiketleri e, bununla aynı internettekilerde yani. Bunun etiketiyle tıpatıp aynısı internettekilerde. Benim gördüğümde değildi. Ama görüntü olarak da bayağı da orijinalde duruyor. Neyse sonuç olarak almadım ya. Of. Olsun. Bir de açıkçası satmayacaktım büyük ihtimalle ve ağlayan bir şeyi eve obje olarak almak da çok istemedim. Neyse, bugün bunları aldım. Bu arada bu pazar bir daha açılmayacak. Yani uzun bir süre açılmayacak. Çünkü kış arasına giriyorlarmış, kış tatiline. Ve kışın bu bölgede, yani burada Refrath'ta şey açılmıyormuş. Bit pazarı açılmıyormuş. Ki geçen e, yıl zaten ben orada bit pazarı açıldığını bilmiyordum. Çünkü hani kışın geldim buraya ve orada hiç bit pazarı açılmadı. Nisan, Mayıs'ta galiba. Haziran'da mı ya da? Haziran'da bit pazarı açılacak dediler. Ben böyle çok şaşırmıştım. Burada bit pazarı açılıyor muymuş diye. Meğer çok uzun bir ara veriyorlarmış. Geçen ayda bunları almıştım. Yine pinler. Böyle dört tane. Bunları da yakından göstereyim. İlk önce böyle küçücük bir don. Köln donu. Ee, Snoopy. Snoopy'ye bayılıyorum ben. Çok tatlı. Charlie Chaplin, e, Köln sinema yazıyor. Bir de bunu almıştım. Bunlar çizgi film karakteri. The Mouse galiba. Ve bu da çok hoşuma gidiyor. Almanya'da her yerde görüyorum bu e, karakteri. Yani her yerde var bu karakter. E, bir de şunu aldım. Kolye ucu. Benim böyle bir choker'ım vardı ama bunun e, ucundaki süsü sevmiyordum ben. Ne vardı onu da hatırlamıyorum. Maviden almıştım galiba lisedeyken, yani yıllar önce. Böyle deyince biraz çok yaşlı hissettim. O kadar yaşlı değilim. <laughs> Neyse. Ee, sonra dedim ki ben dedim bit pazarına gidip böyle ucuza ama güzel ve bunun ucun, uc, ucuna bir şey bulayım. Sonra bu da bir euroydu. bir euroya geçen ay şunu buldum. Bu gerçekten çok hoş.
Böyle kuş var ve çiçek işlemeli. Bu bir euroydu. Bunu dezenfekte etmem lazım bu arada. Evet, bugünkü bit pazarı alışverişim böyleydi. Yani uzun bir dönem orada bit pazarı açılmayacak. Köln'ün içinde açılır muhtemelen. Ama bu bit pazarını nasıl karşılaştırabilirim? Berlin'dekilerle karşılaştırabilirim. Berlin'deki bit pazarı çok daha büyüktü ve dolaşması gerçekten çok e, zamanını alıyordu. Yani her şeye detaylı detaylı bakınca da özellikle bayağı bir üç dört saat gidiyordu. Burada ben kırk dakikada hani yavaş dolaştım bir de. Yavaş bir şekilde bütün hani pazarı bitmişti kırk dakikada. Bu şekilde. Ama ara ara böyle güzel tatlı şeyler bulabiliyorsunuz. Böyleydi yani, keyifliydi. Umarım aldığım objeleri siz de keyifle izlemişsinizdir. Görüşmek üzere.